6 tane stoper sakat. Tamam mı? Yani oraya mutlaka stoper takviyesi.
Ama çok yine üst üste geldi sakatlıklar orada ama.
Evet. Bir maçta 3 tane stoper sakatlanır mı Allah aşkına?
Evet, bir de Adele yani sakat. Sıkıntı.
Olacak şey mi bu yani?
Yani olabilecek en kötü senaryo oldu orada.
En kötü senaryo şimdi 6-7 tane senin kadronda, hatta 8 tane kadronda stoper olup da 2 tanesini bir araya gelip takıma koyamıyorsan orada bir sıkıntı var yani. Şimdi Mourinho da geçen söyledi. Ya dedi hani tamam darbe sakatlıklarına biz de bir şey demiyoruz. O darbe sakatlığı başka bir şey. Fakat adele sakatlığının bu kadar çok olması biraz tuhafıma gidiyor. Sordular, dedi ki çok fazla yerliler de çok fazla sakatlanıyor dedi yani. Kendilerine bakmıyorlar anlamında da söylüyor birazcık bunu yani. Bir öz eleştiri yapmak gerekirse ben kendine bakmayan oyuncuları da biliyorum da bakmasan buralarda çok fazla konuşmuyorum yani. Bazen YouTube'da konuşuyoruz ama burada çok fazla konuşmuyorum. O yüzden Fenerbahçe'nin çok önemli ihtiyacıydı iki tane stoper. Ve onu yaptı. Talisca Fenerbahçe'nin çok önemli bir ihtiyacı yok. Talisca gibi adam Fenerbahçe'de yok. Şimdi 3 tane bu transfer. Mihovic biraz şeye alındı. Gelecek için bir üstüne koyar Arda Güler gibi.
Ama onunla ilgili zaten hep olumlu analizler vardı oyuncuyla ilgili.
Var, evet.
Yani o biraz daha böyle yatırım transferi gibi düşün. Galatasaray'a bak, sol beki yok, sağ beki yok, stoperde sıkıntısı var.
İşte yazın bir şeyler yanlış yapılmış.
Ha.
Aslında sol bek sağ beki de Galatasaray aldı yazın.
İki takım için söylüyorum yani.
Yani tutmayan transferlerin fazla olmasını biz ihtiyaç olarak mı değerlendiriyoruz yoksa bir transfer başarısızlığı mı?
İşte evet, evet. Yoksa %100 transfer hatası.
Bence ikincisi.
Özellikle bek performansından çok memnun olmayan taraftarlar ve kulüp yönetimleri ve teknik direktörler daha çok oraya hamle yapıyor genelde.
Evet. Aynen öyle. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın transfer başarısızlıklarının mevkileri de benziyor. Fenerbahçe'nin bence bir farkı stoperde yaşadığı talihsizlik. Çünkü geçen sene ve ondan önceki sene de çok fazla sakatlıktan yana çekti Fenerbahçe.
Abi 2 senedir Galatasaray şampiyon oluyor.
Stoper bölgesinde özellikle.
3 tane stoperle oluyor abi. Döndüre döndüre oynattı 3 stoper.
Evet. Galatasaray'ın kadro istikrarı,
Sen 8 tane almışsın,
Eyvallah.
omurgası daha garanti.
İşte diğer teknik
kullanamıyorsun.
Doğru.
direktörler ne yapıyor? Şimdi ben o zaman Okan Hoca'dan da Mourinho Hoca'dan da bekliyorum abi. Şimdi şahane iki tane maç. Alkmaar maçı, Anderlecht maçı. Şahane tur bizim için. Şahane iki tane maç bekliyorum yani. Yeter de buradaki meselelerden yönetim açıklamaları, kulüp açıklamaları, hoca açıklamaları. Yeter, sıkıldık.
O zaman ben şimdiden söyleyeyim, iki maçta gollü olur.
Olsun.
Söyledi dersin.
Ya bizim lehimize bol gollü olsun. Yani bu kadar diğer teknik direktörler ne yapsın Allah aşkına yani. Bu kadar gak diyorsun et geliyor, guk diyorsun süt geliyor. Bir zahmet hocam yani şu Avrupa'da da birisi kapıdan zor girdi. Beşiktaş'ı zaten saymıyorum kaldı. Bir puan fark var Fener'le Beşiktaş'a. Zor girdi eşikten 24.
Golle girdi, golle. Averajla girdi.
Galatasaray 8 maçın hepsi de gol yedi. Deplasmanda maç kazanamadı. Bir bekleyelim yani. Osimhen oynuyor orada bak Morata geldi. Acayip transferler. Çok iyi stoper geldi. Fener'i zaten bir sürü. Abi bunları itelememiz lazım bizim. Hocalardan beklenti oluşturmamız lazım bizim.
Yo Ergin, mesela Galatasaray için daha olumlu konuşuyordum ben Avrupa Ligi ile ilgili. Fakat bu yapılan son transferlerden sonra Fenerbahçe de artık böyle biraz hayal ettiriyor yani Avrupa Ligi'nde başarı hayal ettiriyor bak.
%100 katı. Yol da açık.
Açık.
Yol da açık yani.
Evet evet.
Ama transferlerin sayısının çok olması bence Süper Lig'le alakalı.
İyi eşleşmeler geliyor. Tabii tabii
Yani
Tabii tabii kesinlikle.
oradaki rekabet.
Çünkü 3
Galatasaray'ın
Öyle öyle.
oraya belli.
Öyle.
tabii hem öyle matematiksel olarak hem de biraz fikir olarak da tabii ki Okan Hoca'nın Galatasaray'ın sezon başından beri Avrupa hayalini dillendirdiği bir şablon var. Fenerbahçe transferlerden sonra Emre'nin dediği gibi daha yüksek sesle söylüyor ama gerçekçi olalım.
İki takımımızın da final oynama ihtimali çok az bence. Bu oyun şablonuyla ve bu form düzeyiyle Avrupa için söylüyorum. Ama kendi rekabetimize baktığımızda gerek hakem kararları, gerek başta derbi olmak üzere o tansiyonun çok artması ve Mayıs'a kadar çok kısa bir süre olması sanki transferlerin Avrupa görünümlü 3 oyuncu yazılan ama işin temelinde bir kulübün 5. yıldız alacağı, bir kulübün 4. yıldız alacağı ve Şampiyonlar Ligi'ne de direkt katılım olacağı bir sezon ya. Bence çok özel bir sezon. O yüzden transferleri ben yerel bazlı olarak görüyorum çoğunu. Tabii ki hedef Avrupa'dır ama Avrupa için bir oyun gerekir. Ne Galatasaray'ın grup performansı her ne kadar hücum sayılarında üstün olsa da savunma yapamaması, ne de Fenerbahçe'nin istikrarsız oyunu bana final vaat etmiyor. Ben o yüzden bu transferlerin çoğunu şampiyon olalım da ondan sonra bu giderlerimizi bir şekilde hallederiz düşüncesiyle alındığını düşünüyorum.
Doğru. Doğru. Seneye de bu şey sirkülasyon oluyor kadro.
Aynen.
Senin söylediğin doğru.
Aynen.
Avrupa'da o hayaline, hedefine ulaşman için 2-3 sene en azından 11'inin 8'i aynı adam olması lazım.
Ya bir çeyrek yapsalar, yarı final yapsalar bile ben sana bir şey
Ha, bu kadar
Keşke.
başarıdır yani.
sirkülasyondan zaten çıkmaz yani. Bu kadar sirkülasyonun olduğu yerde çıkmaz yani.
Fenerbahçe turu geçerse ki Anderlecht'le, yani Anderlecht, yani ben işte gollü dememin sebebi <coughs> Alkmaar'da da Anderlecht'te de yani gerek hücumda pozisyon bulan ama savunmada da çok fazla pozisyon veren takımlar olması. Şimdi elerse Fenerbahçe, Rangers, Olympiakos.
Yolu daha açık Fenerbahçe.
Galatasaray elerse Manchester ya da Manchester United ya da Tottenham, ama Galatasaray da seviyor öyle maçları.
Sever.
Ya belli olmaz da. Ama Galatasaray için bence Lemina olmalıydı benim düşüncem.
Hı hı.
Çünkü özellikle Avrupa maçlarında her zaman hücum et hücum et oynayamazsın aslında. Ve Lemina gibi savunma hücum dengesini yapan oyuncuya bence ihtiyacı vardı. Bu benim görüşüm.
Doğru.
Yani Fenerbahçe için zaten stoper durumu farklı. Bir şey diyemiyorum. Ama Talisca yazılmasaydı kesinlikle büyük yanlış olurdu.
Olmaz tabii canım, olur mu öyle şey?
Onu da söyleyeyim. Ama ikisine birden baktığımız zaman ama genel Galatasaray ve Fenerbahçe'ye baktığımız zaman kısa kısa yorum alayım. Ondan sonra biraz Beşiktaş'ı da konuşalım. Trabzonspor da Folcarelli'yi açıkladı. Birazdan detayı verelim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim. O çerçeveden bakıp yorum rica edeceğim Evren.
Şimdi Anderlecht ve AZ Alkmaar maçları senin söylediğin gibi bir kere açık maçlar olma ihtimali yüksek. Ben iki takımımızın da turu atlayacağını düşünüyorum. Öyle hissediyorum. Sonraki tursa Galatasaray açısından kağıt üzerinde zor gibi görünse de ne United'ın ne Tottenham'ın şu an iyi durumda olduğunu söylemek mümkün değil.
Yendi ikisinde.
İsmi büyük maçlar tabii ki ama ben bu tarz rakiplerle her seviyede oynamayı çok seviyorum kulüplerimiz için.
Belli olmaz ama işte.
Ben büyük takımla oynamayı daha çok
Ben de öyle tercih
Heyecan
yeğliyorum her zaman.
ederim.
da yani.
Evet.
Tuhaf tuhaf isimler olan takımlar da kaç senedir ya.
Hem heyecan hem de evet Galatasaray'ın özellikle bu sezon ve geçen sezon mesela düşünün kafanızda Bayern Münih maçlarını, United maçlarını, Tottenham maçlarını, büyük maçları Çok iyi oynayan ve oyunculara hiçbir şey söylemeden onlar zaten o seviyeleri bildikleri için çıkıp takır takır oynadıkları maçlar.
Evet. Ya daha da iyi motive oluyorsun. Motive.
Daha görece kağıt üzerinde kolay maçlarda Galatasaray hem konsantrasyon problemi yaşıyor hem de oyun içerisinde birden düşüyor. Yedeklerin de biraz olmamasından dolayıydı bence. O yüzden Galatasaray'ın umarım turu geçip United ya da Tottenham kim gelirse gelsin onunla mücadele ettiğini görmeyi hayal ediyorum. Fenerbahçe'nin de önü Anderlecht'i geçerse gayet açık olacaktır ama bir yandan da kafalarında yerel rekabet olması ve bu yılın şampiyonluğunun çok çok önemli olması ben Avrupa'da bu sebepten dolayı takımlarımızın bir yere kadar gidebileceğini düşünüyorum maalesef.
Ergin?
Evet, ben üzülürüm, üzüldüğüm gibi de eleştiririm bu bakış açısını. Yani hocalar böyle bakarsa.
Biraz sert bakıyorsun ama sen bu konuda.
Ya bakmak zorundayım.
Baştan beri dikkat ediyorum Ergin, çok sertsin ya.
Ya şimdi Avrupa Ligi diye bir şey var.
Evet.
Şimdi o zaman kim başarılı Emre Bol? Şimdi Samsunspor'un hocası mı? Göztepe'nin hocası Stoilov mu?
Nereden baktın bağlı?
Arda Turan mı? Yani imkanlarına bakın. İçinde bulunduğu şartlara bakın. Bir de bizim hani Fener Galatasaray hocalarının içinde bulunduğu şartlara bakın. Süper Lig'de bir manası yok yani bu kadar yatırımın o zaman. Oradan tabii ki beklentim var. Şimdi iki takımın avantajlarından biri şu. Galatasaray deplasmanı doğru oynarsa içeride herkesi yener Galatasaray. Bak 50 bin kişi o coşku falan hani yapar. Gol yer ama atabilecek potansiyelini her zaman veriyoruz.
Tamam.
Maalesef şu ana kadar grup maçlarında çok doğru oyunu oynayamadı iç sahadaki gibi. Tam işte senin söylediğin Lemina, Eren işleri falan buradaki bu turdan sonraki deplasmanlarda çok işe yarayacak adamlardı. Oradan ideal skoru alırsa, doğru oyunu oynarsa ki hoca biraz hani o dizginleri tutmayı çok sevmiyor. Yani içeride dışarıda oyununu göstermeye çalışıyor ama işte sonuç alamıyorsun. Bak Kopenhag'ın üstüne çıkamıyorsun. Prag'a eleniyorsun. Young Boys'a çünkü niye? Şimdi Avrupa'da ikinci bir oyunu oynuyor olman lazım iç sahaya getirene kadar. Al avantajlı skoru gel burada zaten edersin. Fenerbahçe'de şimdi Talisca çok önemli bir faktör. Hücuma çok acayip şeyler kattı. Buradan istediği skoru alsın gitsin. Mourinho'nun en sevdiği işler. Beraberliğin yetebileceği ya da yenilmemenin yeteceği bir ortam. Rövanş. En sevdiği şey ve tarihi boyunca en iyi bunları yaptı. Yani iki turu da geçiyor olmamız lazım bizim. Normal şartlarda.
Yani geçemezsek o zaman ben şunu sorarım diyorsun sen. Kardeşim bu kadar para harcanıyor. Böyle geniş kadrolar kuruyorsun.
Evet.
Hala bana bahane uydurmayın derim.
Şeyi de biliyorum. Evet, ekleyeyim iki cümlede bitireyim.
Tabii ki.
Tam onu söylemek istiyorum ama rakiplerin de kim olduğunun farkında değilim yani. Alkmaar'la oynadık. Bildiğimiz ekip. Anderlecht bildiğimiz takımlar bunlar. Belki dörtte biri, beşte biri bütçe var ama kusura bakmayın oyun organizasyonları, oyun disiplinleri yani bizim önümüzde.
Onlar bozuyor. Galatasaray daha çok bozuyor takımlar.
Ama bizim de bu beklentimiz olsun yani.
Biraz böyle daha düzen takımlarını, ne yaptığını bilen takımları, disiplin takımları Galatasaray çok bozuyor. Galatasaray böyle birazcık açık oynadığın zaman paramparça eder seni. Ama biraz sahada doğru durursan Galatasaray zorluk çekiyor zaman zaman. Mesela Fenerbahçe tabii
Fenerbahçe'yi de yendi Alkmaar değil mi? Fenerbahçe'yi de yendi. Tabii.
3-1 yani.
3-1 yendi.
Şeyde Fenerbahçe açısından baktığım zaman şimdi Mourinho'nun bir oyunu var kardeşim.
Hı.
Biz seversin sevmezsin. Tamam hani çok göze hoş gelen bir oyun değildir ama Mourinho çok tilki bir adam. Çok tilki bir hoca. Sonuç itibariyle yani istediğini almayı başarıyor. Şimdi son Alanya maçına bak.
Hı.
Alanya maçına bak. Durdu, bekledi. Yavaş oynadı. Geride bekledi. Pozisyon vermeden maçı kazandı, aldı gitti. Maçı seyrederken uyursun ha. İlk yarıyı falan seyrederken uyursun yani.
Ki stoperlerinde yok. Çağlar da gitti o maç. Amrabat geçti.
Tamam mı? Ha, uyursun. Amrabat da iyi oynadı bu arada. Yani stoper bölgesinde ki büyük ihtimalle yine o oynayacak yani. Çünkü adam yok şu anda elinde.
Yok yok, çok eksik.
Skriniar, Amrabat ve üçüncü
Hep sakat.
hayır, Anderlecht maçında Skriniar oynar. Amrabat üçüncü stoper, yani üçlü mü çıkar, dörtlü mü?
Mert Müldür'ü bekliyoruz.
Yani Mert
Ben sana beklentimi söyleyeyim Evren.
Mert Müldür döndü.
Yani Mert, Amrabat, Skriniar'ı bekliyorum.
sıkıntı.
Ya bildiğin sonuç almayı bilen bir tek.
Bence değil.
Yeter ki elindeki...
Bak güzel yerden bakmak lazım. Çünkü Mert'in stoper oynamışlığı var da yani üçlüde dersen o konuda
Hayır, üçünün bir arada oynamamışlığından dolayı.
Oğuz sağ ön değil mi?
Pardon Emre,
Yok.
Pardon.
böldük seni.
yok ya, biz şimdi sohbet ediyoruz. Biz belki biz burada herkes ayrı ayrı bir saniye benim sürem diye bir program değiliz biz biliyorsun.
Herhalde canım öyle bir şey yok.
Ama başta sen soru hakkını kullandığın için öyle bir espri yaptım ben.
Herkes her şeyi...
Estağfurullah canım.
Evet.
Yani bir düzen oyunu oynatıyor. Taraftarın hoşuna zaman zaman gitmiyor. Fakat elindeki oyuncular eğer o düzen oyununu oynamaya müsaitse her zaman sonuç alıyor.
Oğuz listede yok ki ya zaten.
Yani Oğuz yok listede.
Oğuz yok.
Yok doğru.
Yok evet.
Oğuz yok.
Sağ ön değil.
Yani ne kadar mesela kötü bir şey değil mi? Oğuz gibi hem sağda hem solda hem arkada önde oynayan adam.
İşte bak bahsettiğin o. Senin söylediğine geliyoruz bu sefer. O kadar oyuncu alıyorsun ama yazmadığın zaman
Sezon başı da yazmadın adama.
hepsini yazamıyorsun ki.
Mesela anladın mı ya? Bu önemli oyuncu ama yani Oğuz'u ben olsam ilk başta Oğuz'u yazarım.
Ergin yine çıkış yapacak.
Yok yok dinliyorum.
Ergin o kadar dolu ki bu konularda.
Güzel dinliyorum. Güzel dinliyorum.
Ergin Beşiktaş fazla transfer yapamadı ya böyle.
<laughs> Yok yani.
Beşiktaş.
Bir de biraz geride kaldı. Sinirli. Devamlı. <laughs> Niye bu kadar transfer yapıyorsunuz diye bunu yapıyor.